Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde for döngüsünden bahsedeceğiz. Ve buna bahsederken de şu şekilde bir uygulama yapacağız. Uygulamamız şöyle olacak. Örneğin buraya bir isim yazacağız. Ve buraya yazmış olduğumuz isme ait bir, bakın şurada combo box'ımız var. Combo box'ta da birden 31'e kadar bir tarih formatımız var. Örneğin günü, ayı ve yılı seçelim. Mesela yazdır dediğimizde bakın şu şekilde bize yazdıracak. Bu şekilde bir uygulama yapmış olacağız. Şimdi bunun nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle form üzerinde ben bir büyüklük size ayarlamasını yapıyorum. Formun genişliğini ben 390'a 290 piksel olarak ayarlıyorum. Hemen text kısmına da şuraya tarih formatı yazıyorum. Bir de back color'ımız var. Back color'ımızda da şuradan web renklerinden şuradaki salmon rengini seçmişiz bu örneğimizde. Bakın bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi buradaki nesnelerimizi ekleyelim. Nesnelerimiz şu şekilde. Hemen sol taraftan bir label atacağım ve bu label'ın karşısına bir tane text box yerleştireceğim. Alt tarafa yine 3 tane label'ım olacak. Şu şekilde label'ı gün, ay ve yıl olarak bize belirtecek. Şuradaki gibi. Ardından bunların altına birer combo box ve aralarına da yine birer label atacağız. Hemen combo box'ımızı şuradan seçiyorum. Burası gün için oluşturulmuş bir combo box olacak. Şöyle biraz kısaltmam buraya yeterli. Aynı büyüklükte olsun diye mesela ben şuradan CTRL tuşuna basılı tutarak çoğalttım. Şöyle aralarını hatta biraz daha şöyle açalım. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunların arasına bir tane de slash koymak için bir tane label koyacağım. Örneğin şuradan da hemen bu label'ımı şu şekilde oluşturuyorum. Tarih için aralarına şöyle birer label atacağım. Tabi bunun büyüklüğünü biraz daha arttırabilirim. Burada biraz daha belirgin olması için. Şöyle bunu örneğin fonttan hemen şöyle 10 olarak ayarlarsak yeterli olacaktır. Tamam. Şimdi bunu CTRL tuşuna basılı tutarak bunu da bir tane şuraya kopyalıyorum. Bu da tamam. Daha sonra bir tane yazdır butonumuz var. Bir tane de text list box'ımız var. Hemen bu tane bu şuraya butonu ekledim. Bir tane de list box'ımı ekliyorum.
Seçtim. Şu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi gelelim işin tasarım kısmına. Buraları hemen ad soyad olarak yazıyorum. Ad, soyad. Buraya gün, ay ve yıl. Yıl. Tamam. Şimdi şunları da biraz da ortalıyorum şu şekilde. Biraz da şunları yukarı çekeceğim. Şöyle seçiyorum. Yukarıya aldım. Ardından şunları da biraz daha yukarıya alacağım. Ve şöyle list box'ımda hazır. Biraz daha büyüttüm. Tamam. Şimdi buradaki butonumda bana yazdır komutu var. Hemen şuradaki butonumun textine yazdır yazıyorum. Burası da tamam. Şöyle biraz daha büyük bir şekilde görünsün bize. Tamam. Şimdi buradaki gün, ay ve yıl değişik combo box'larımızın isimlerini oluşturmamız lazım. Gün için örneğin ben şöyle CMB, CMB gün ismini verdim. O, herhangi bir karışıklık olmaması için buraya CMB ay ismini verdim. Buraya da CMB yıl ismini veriyorum. CMB yıl. Tamam. Şimdi buradaki yazdır butonuna bastığımda ben şuradan aldığım bilgileri ve şuradan seçmiş olduğum gün, ay, yıl değerlerini alıp buraya yazdıracağım. Tabii bunun için öncelikle formum yüklendiğinde bakın şu şekilde bir çalıştırayım ben formumu. Geldi. Bakın şu anda combo box'larımda herhangi bir veri yok. Ben buraya gün, ay ve yıl değerlerini şu şekilde yazdırmam gerekiyor. Bakın birden mesela gün değeri 30, en fazla 31'e kadar gidiyor. Aylarda en fazla 12'ye kadar gidiyor ve yılda örneğin burada 1980'den 2021'e kadar almışız. O halde bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben bunları tek tek buraya eklemeye kalkarsam bu çok çok uzun bir iş olacak. Bu yüzden bu tarz durumlar için biz for döngüsünü kullanıyoruz. Peki for döngüsü nedir? Bir işlemi eğer tekrar tekrar yapılmasını istiyorsanız o zaman for döngüsünü kullanmanız gerekiyor.
Örneğin buradaki örneğimizde ben şurada gün kısmına bakın combo box'ın şuradaki özelliğine öğeleri düzenle diyerek ben şu şekilde yazabilirim. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde yazabilirim. Doğru ama benim bu bana zaman kaybettirecektir. Bu yüzden bu tarz durumlar için biz döngü kullanıyoruz. Birden fazla aynı işlemi yaptığımız durumlarda döngüyü kullanacağız. Örneğin şimdi ben form 1 load içerisine girdim. Yani formum yüklendiğinde çalışmasını istediğim kodları yapacağım. Bakın formum yüklendiğinde bana form ekrana geldiğinde şuradaki gün, ay ve yıl combo box'larının içerisine verilerini yazdırsın. Güzel. O zaman bunu yapmam için öncelikle benim bir döngüyü bilmem gerekiyor. Bakın ben şuraya günü yazdır diyorum mesela. Yazdır diyeyim. Bakın for diye bir döngümüz var. For. Döngü parantezini açtım. Şimdi ilk olarak bunun başlangıç değerini yazmamız gerekiyor. Int mesela bunu bir veri türünde, hangi veri türünde olacaksa bunu bir tanımlıyoruz. Mesela genellikle programlamaların çoğunda i olarak görebilirsiniz bunu. Int i bir tane değişken. Bu bir değişken ismi. Siz buraya i diyebilirsiniz, f diyebilirsiniz, a diyebilirsiniz, g diyebilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Önemli olan şu, ilk basamakta biz bir değişken tanımladığımız. Mesela i adında bir integer tipinde bir değişken tanımladık ve bir de bunun başlangıç değerini vermemiz gerekiyor. Örneğin ben buradaki döngüyü birden başlatıyorum. Birden başlattım. Araya bir noktalı virgül koydum ve şimdi buraya bir de bu değerin birden kaça kadar bu işlemin gerçekleşeceğini yapıyorum. Mesela ben burada birden 32'ye kadar, 32 dahil değil diyorum. Örneğin ben diyorum ki i değeri küçüktür 32. Bakın burada 32 dahil değil. Yani i birden başlar 32'ye kadar gider. Yani 32 olduğunda bu döngüden çıkar. Peki güzel. Şimdi ne yapacağız? Bu değerin, i değerinin kaçar kaçar arttığını burada ayarlamamız gerekiyor. Mesela i artı artı diyerek ben buraya i değerini 1 arttırıyorum. Tabii bu şekilde yazmak zorunda değilsiniz. I eşittir i artı 1 olarak da yazabilirsiniz. Ama bu işin en pratik hali budur. I'yi 1 arttır ve buraya bir süslü parantez kümesi oluşturuyoruz. For döngümüz bu şekilde. Birincisi bir değişken tanımlaması yaparak değerin neyden başlayacağını, kaça kadar olacağını ve kaçar kaçar artacağını aralarına noktalı virgül koyarak kullanıyoruz. Örneğin ben şimdi yapacağım şey şu. Buraya combo box'a ben i değerimi yazdıracağım. Bakın yapacağım tek şey combo box nokta items, pardon, şurada ismini belirtmemiz gerekiyordu. CMB olarak yapmıştık. CMB gün nokta items nokta items şu şekilde nokta add, ekle. Neyi ekleyeceğim? İ değişkenimi ekleyeceğim. Bakın ben şimdi i değişkenimi ekledim. Programım çalıştığında ilk halinde i'min değeri kaç? 1. Buraya 1'i yazdıracak. Sonra bakacak i 32'den küçük mü? Hayır. Şimdi i'yi 1 arttıracak. I 2 oldu. Yazacak buraya. Sonra tekrar buraya gelecek. Ve i'yi 1 arttıracak. 3 olacak. 3 32'den küçük mü? Hayır. Tekrar buraya gelecek. 3'ü yazacak. Ardından i'yi 1 arttıracak. Tekrar gelecek buraya. Ve 4 olacak. 4 32'den küçük mü? Hayır. Tekrar içeriye girecek. 4'ü de yazacak. Sonra i 1 arttıracak. Ve ardından i 5 olacak. 5 32'den küçük mü? Hayır. Bu şekilde gidecek ve en son i değeri 31 olacak. Gelecek buraya i'yi yazacak. 31'i yazdı. İ 1 arttırdı, 32 oldu. Ve buraya geldi. İ 32 yani 32 32'den küçük mü? Hayır. O zaman for döngüsünün burada görevi bitecek. Dolayısıyla en son 31'e kadar yazdırmış olacağız. Bakalım bir çalıştıralım. Bakalım. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde 30'a kadar gelmiş. Çok güzel. Şimdi şuradaki örneğimizde bakın dikkat ederseniz başına sıfırlar yazıyor. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4 10'a kadar. Burayı bir koşul ifadesiyle yapacağız. Yani şu olacak. Örneğin ben şimdi şurayı programı sonlandırdım. Şurayı ben bir alayım. Şimdi benim burada bir if ile i değerini kontrol etmem gerekiyor. İ değeri 10'dan küçük mü? Buna bakalım. İ değeri 10'dan küçükse ne yapacağız? Combo box'ın itemine yazarken sadece şunu yapacağız. Combo box'ın CMB günün itemsine ekle neyi? Sadece şuraya bir tane başına i'nin başına 0 ekleyerek birleştirme operatörüyle beraber i'yi yazacağım. Bakın yazdım. Else o zaman i değeri 10'dan küçük değildir. Dolayısıyla o zaman şunu yapacağız. CMB günün itemsine ekle, i değerini olduğu gibi al. Çalıştıralım bakalım şimdi.
Bakın şurada bu şekilde başına sıfırları yazdırdı ve kaça kadar? 31'e kadar. Bakın bu bizi fazlasıyla bir tekrardan kurtardı for döngüsü. Döngünün amacı bu. Bir şey bir kere yazarsınız, o sizin istediğiniz kadar yapar. Peki şimdi gelelim ay kısmına. Ay kısmında ne yapacağız? 1'den 12'ye kadar yapacağız. Ama bu yine yaparken bakın dikkat edin 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 9 diye yazdırmışız. Yine o zaman aynı mantık, aynı şekilde yapacağız. Buraya hemen şöyle bir yorum satırıyla yazalım. Ay yazdır. Şimdi buraya yine bir for döngüsü yazacağım. Bakın ben burada for döngüsü yazdıktan sonra, yani for yazdıktan sonra tab tuşuna iki kere basarsam bana otomatik olarak şu şekilde for döngüsünün kalıbını getirecektir. Hani bu bize Visual Studio'nun sağlamış olduğu bir güzellik. Int i, bakın zaten varsayılan olarak yine i değerini oluşturdu. Şimdi siz burada sıfırdan da başlatabilirsiniz. Sıfırdan başlatarak mesela 11'e kadar yaparsanız ilk değer sıfırdan başlar ve 11'e kadar yapar. Ama bunu yaparken de içerisinde bir daha arttırmanız gerekir. Bu da bize sıkıntı yaratır. O yüzden ben i değerimi şu anda 1'den başlatıyorum. Ve i değerim bakın şurada küçüktür 13. Bir ay 12 tane, yani pardon 12 tane ay var. Dolayısıyla 13'e kadar dahil ediyorum. Ben şöyle de yazabilirim. Örneğin i değerim küçük eşittir 12. O zaman burada küçük eşittir 12 yazdığım anda 12 de dahildir anlamına gelir. Ve i'yi 1 arttır ve içeriye gir. Şimdi içeride bir if döngüsü yazalım yine. Bu sefer i değeri küçüktür. Yine yukarıdakiyle aynı. 10'dan küçük mü? Eğer i değeri 10'dan küçükse cmb burada i nokta items nokta add ekle. Yine başına bir 0 koy. Birleştirme operatörüyle de yanına i değerini yazdır. Else'de de cmb i nokta items'ini ekle. I değerimizi olduğu gibi ekle. Tamam. Bu da güzel. Bakalım şimdi çalışıyor mu? Bakın burada 12'ye kadar geldi. Burası da 31'e kadar zaten az önce yapmıştık. Şimdi gelelim yıl değerine. Bakın yıl değerinde de şunu yapacağız. Bu seferki başlangıç değerimizi değiştireceğiz.
Şurada yıl yazdır diyelim. Ve başlangıç değerimizi şu şekilde oluşturacağız. For diyelim. Yine mesela tab tuşuyla ben şu şekilde hemen pratikten yaptım. İ'min başlangıç değeri 1980'den başlatayım. Ve kaça kadar? 2022'ye kadar ya da 2021'e kadar fark etmez. Bakın burada ben şu şekilde yapabilirim. 2022 olarak ayarladığımda bunu artık 2022'ye kadar, 2022 dahil değil, bakın burada bir eşitlik söz konusu yok. Dolayısıyla 2021 dahil en son ve i değerini artı artıyla arttırabilirim. Sonrasında da içeride herhangi bir şey yapmayacağım. Ben doğrudan cmb yılın itemsine ekleyeceğim doğrudan i değerimi. Bakın dikkat ederseniz biz burada her birinde i değerlerini kullandık. Hepsinde. Peki hocam bunlar niye çakışmadı diye soracak olursanız buradaki i değerinin yaşam alanı şuradaki küme parantezi içinde olduğu için buranın dışında tanınmıyor. Aynı şekilde buradaki i'nin de yaşam alanı şuradaki küme parantezi içerisinde olduğu için buranın dışında tanınmıyor. Burası için de aynısı geçerli. Buradaki yaşam alanı içerisinde olduğu için i değeri bunun dışarısını tanımıyor. Şimdi gelelim yazdır butonuna bastığımızda ne yapacağız? Yazdır butonuna bastığımızda yapacağımız şey çok basit. Aslında bir listbox bir itemsine ekle. Nokta add. Neyi ekleyeceğiz? Ekleyeceğimiz şey şu. İlk olarak bakın bir sayaç değişkenimiz var şurada. Örneğimizde hatırlarsanız daha önceki örneklerimizde de yapmıştık bunu. Örneğin kaç kere yazdıysak buraya veriyi o kadar süre, o kadar sayıda burada bir sayaç işlemi başlattık. O zaman şurada bir tane int adında bir sayaç, pardon, sayaç adında bir integer değişken tanımlıyorum ve başlangıç değerini de burada da 1 olarak tanımladım. Ve ilk olarak ben buraya sayaç değerimi yazdım. Araya artı koydum ve bakın bir tire işareti koydum şu şekilde. Burada da böyle araya bir tire koymuşuz. Daha sonra text box'tan aldığımız veriyi buraya koymuşuz. Şu şekilde yazalım. O halde text box 1. Burada bunun ismini değiştirmedik. Değiştirebilirdik. Name'ini txt ad yazabilirdik. Bu örnekte yazmadık. Ve artı araya birer de slash koymuşuz bakın. Şu şekilde doğum tarihi, pardon, doğum tarihi demişiz. Sonra da araya şunları yazmışız. Tamam. O halde textbox 1'i nokta text yazmışız. Araya şöyle şu şekilde doğum tarihi iki nokta üst üste diyoruz ve gün, ay, yıl şeklinde yazacağız. Artı cmb gün nokta selected item.
Seçili olanı aldım. Artı dedim. Araya bir tane slash koyacağım. Şuraya şu şekilde bir tane slash koydum. Sonra yine artı diyorum ve cmb bu sefer i, pardon, cmbi nokta yine selected item diyorum. Araya yine bir artı işareti koyuyorum ve şu şekilde bir bölü işareti koyarak yanına yine birleştirme operatörüyle cmb yıl combo box'ının seçili olan itemini al diyorum. Ve buranın sonunda da şunu yapmam gerekiyor. Sayaç değerimi bir arttırmam gerekiyor. Bunu neden yapıyorum? Butona her bastığımda kayıt işlemini gerçekleştirmesi için bir değer oluşturması gerekiyor. Ve burayı da sayacın başlangıçta 1'di. Daha sonra bu kaydı yaptıktan sonra tekrar ikinci kayıtta sayacım 2 olacak. Sonra üçüncü kayıtta 1 arttırıp sayacım 3 olacak gibi. Bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi ben şurada mesela yine yazıyorum, ismimi yazdım ve gün olarak örneğin 05, ay olarak 07, 1900 şöyle 88 olarak yazdırdım. Bakın şu şekilde karşımıza geldi ve araya böyle kaç kere butona basarsak şuradaki sayacı da ona göre arttırıyor ve bu şekilde de işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.